Hoş geldiniz. Genel olarak size en başta birkaç soru sormak istiyorum. Acaba Makedonya'ya gelmeden önce nasıl araştırmalar yaptınız? Dil konusunda aklınızda nasıl soru işaretleri vardı? Ve Makedonya'ya geldikten sonra neler gördünüz? Öncesinde nasıldı? Sorular zor muydu sizin için? Dil korkuttular mı sizi? İşte bazı öğrencilerimizden yorumlar alıyoruz. Hele hele izleyicilerimizden. Dilin çok zor olduğunu ve başaramayacaklarını, İngilizceden çok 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 zor bir dil olduğundan bahsediliyor. Sizler birkaç aydır Makedonya'dasınız. Covid-19 sebebiyle Türkiye'ye döndünüz ama evlerinizden devam ettiniz çalışmalara online olarak profesörlerimizle, fakülte bünyesinde, dil fakültesinde bulunan profesörlerin online dersleri sayesinde. Nasıl oldu sizin için? Hem burada fiziksel olarak bulunmanız Makedonya'da, hem dilin genel olarak size bakış açısı ve oradayken uzaktan eğitimle ne dereceye getirdiniz dili? Sizce zor mu Makedonca?
Aslında ilk önce ben Makedonya'ya gelmeden önce biraz araştırma yapmıştım yani. Ama hani şey dil konusunda tabii ki de bilmiyordum. Hani kaynaklarda yoktu. Hani öğrenebildiğim kadar öğrendim. İlk önce alfabeyi tabii gelmeden önce ki bu çok iyi oldu. Hani
Gelmeden önce öğrencilerimize alfabe ezberlemelerini önerir misiniz?
Evet, kesinlikle.
öneririm. Çünkü daha iyi oluyor.
Zaten 2 saat içerisinde ezberleniyor.
Hani geldiğimizde mesela hani bir ne bileyim bir tabela okumak bile hani şey böyle ne bileyim iyi oluyor, kolay oluyor yani.
Çok daha kolay.
Hani daha sevindiriyor.
Peki dil geldiniz, başladı, dili gördünüz. Peki Ece Hanım, siz için dil zor muydu geldikten sonra Makedonya'ya? Gelmeden önce tahminimce biraz siz de korkularınız oldu, zor olduğunu gördünüz.
Aynen, gelmeden önce benim de korkularım vardı. Alışabilir miyim, alışamaz mıyım, öğrenebilir miyim diye ama çok fazla zorlandığımı söyleyemem alfabe veya dil konusunda. Bence gayet kolay bir dil gibi görünüyor şu an.
İyi bakalım. Peki Zeynep Hanım, siz ne dersiniz dil konusunda? Size göre zor bir dil mi? Yoksa biraz çalışılsa, emek sarf edilse size göre kolay mı?
Gerçekten derslere önem verilip devamsızlık yapılmazsa ben başarılabileceğine inanıyorum. Çok zor bir dil değil. Gerçi hiçbir dil zor değil. Yani sadece üzerine gitmek gerek. Müzik dinlemek lazım, kitap okumak lazım. Bir şekilde geliştirilebiliyor.
Aynen.
Geliştirmek için izleyici arkadaşlarımıza iyi bir tavsiye. Makedonca müzik dinleyebilirler, kitap okuyabilirler, Makedonca dizileri izleyebilirler.
Evet,
Hele hele Makedonya'da bu çok yüksek oranda Türk dizileri biraz zor ama başlangıçta korkutucu.
evet,
Sonra geldiğimiz zaman görüyoruz, ufak bir çabayla üstesinden gelebiliyoruz. Tabii ki bu.
evet.
Kesinlikle.
Başarımızın devamını fakültede diliyoruz. Bu şekilde devam etmesini diliyoruz. İzleyici arkadaşlarımızdan üst sınıftaki öğrencilerle ilgili sorularımız vardı.
Yok benim.
Kendileri üst sınıflar çok zor, işte profesörler bilerek derste bırakıyor veya başarı oranı çok düşük, giden öğrenciler sınıfı geçemiyor diye birkaç söylentisi olduğunu duyduğunu iddia eden arkadaşlarımız vardı. Ve biz bunlar için şurada üst köşeye ve şurada üst köşeye iki tane öğrencimizin, örnek öğrencimizin notlarını bırakacağız. Sol taraftaki öğrencimiz tıp birinci sınıfta ve neredeyse tüm dersleri full'e yakın. Kendisiyle irtibat kurabilirsiniz. Nasıl başarmış, zor mu? Düşündüğünüz gibi başlangıçta size anlatılan gibi abartılar var mı? Sağ taraftaki öğrencimiz ise yine diş hekimliği fakültesinden bir öğrencimiz. Onun da dersleri gayet iyi. 60, 65, 50, 55 üzerinde notları var ki bu 70 üzerinden baz aldığınızda çok çok iyi bir not ortalaması. Ve yine şu tarafa bırakacağım, arka tarafa bırakıyorum bunu da sizler için. Burada da bilgisayar ve yazılım mühendisliğinde bir öğrencimiz olacak. Ve şurada bir tane bırakacağım fizik tedavi uzmanlığından. Bu notları ve bu çizelgeleri müsait zamanınızda sizler de inceleyebilir. Arkadaşlarla kontak kurabilirsiniz. Nasıl bu notları almışlar? Kolay mı fakülte gerçekten anlattıkları gibi zor mu? Onlarla iletişime geçebilirsiniz. Bizler seçeceğimiz bölümlere karar verdik mi?
Evet.
Evet,
Çok güzel. Miray Hanım, siz hangi bölümü seçiyorsunuz?
Ben tıp seçiyorum.
Peki Esma, Ece Hanım sizler?
Ben de tıp.
Siz de tıp. Zeynep Hanım sizler?
ben de.
Siz de tıp. Çok güzel. Hepimiz doktor olacağız. Fakat biliyorsunuz ki 5 ay sonra çok değil veya 4 ay sonra fakülteye başlamaya geldiğinizde sizi zorlayıcı bir süreç bekliyor. Buradan hem izleyici arkadaşlarımıza da bir nebze örnek olsun diye değinelim. Sizler de bu çalışmalara yavaş yavaş başlayın. Üniversitemizde işleyeceğiniz derslerle ilgili online kitapları yüklüyor olacağız. O kitapları kendiniz evde indirerek Türkçe'ye çevirmeye başlayabilirsiniz. Buradaki en önemli püf nokta bilmeniz gereken, kitaplarda profesörlerimiz hep aynı fiilleri kullanarak ders anlatmakta. Yani sizler aslında örnek veriyorum anatomi kitabını alsanız, anatomi kitabının ilk 20 sayfasını çevirseniz hanımlar ve bilmediğiniz kelimeleri çıkartıp toplasanız bir yerde ve o kelimelerin dışında tabi bulamadığınız kelimeler elbette ki olacaktır. Bulamadığınız kelimeler olduğu zaman bize toplu bir şekilde gönderebilirsiniz. Sizlere onun anında Türkçe cevaplarını iletebiliriz. Ve bu şekilde aslında bir dersin kitabının Bilmediğiniz fiillerini içerik olarak kendinize çıkarıp ezberlemeye başlarsanız göreceksiniz ki diğer derste bütün profesörler o fiillerle ortak ders işliyorlar. Yani aslında bir ders için çaba gösterip bütün bilmediğimiz fiilleri yavaş yavaş çıkarmaya başlarsak şimdiden, fakülteyi beklemezseniz 9. aya gelip hadi dersler başladı bir anda düşünün ki 9. ay geldi, 6 tane dersiniz var. Her bir dersten birinci vizeleriniz ortalama 60-70 sayfa, slaytlarda, kitaplarda neredeyse 100-110 sayfa. Siz bir anda şu an Makedonca kelimeleri günlük bir insan beyninin maksimum kapasitesini iyi kötü biliyoruz. 5 ile 7 kelime. Bu pozisyonda sizden toplandığı zaman vizeler, bu durumda sizlerde bir panik başlayacak. Eğer ki şu andan A2 sınavını kesinlikle beynimize işlediysek ve öğrendiysek A2 artık bir kenara bırakabiliriz. Ne yapabiliriz artık? Üst sınıftaki ders notlarımız elimize geçmeye başladığında yavaş yavaş onların sayfalarını çevirerek bilmediğimiz fiilleri bir kenara toplayarak onları ezberleyebiliriz. Bu durumda birinci sınıfa başladığımızda göreceğiz ki anatomi profesörümüz de gelse, fizyoloji profesörümüz de gelse veya bir kimya profesörümüz de gelse aslında hepsi aynı fiilleri kullanarak dersleri bize anlatacaklar. Yani biz o fiilleri ezberlersek bu dersleri aldığımız zaman kitaplarımızı, slaytlarımızı çeviriye gerek duymadan çok rahat okumaya başladığımızda anlayabileceğiz. Bu durumda korkularımız biraz daha azalmış olacak diye düşünüyorum. Bunun dışında aklınıza takılan bir şey yoksa değerli vaktinizi aldım. Çok teşekkürler.
Önemli değil.
Önemli değil.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yine aklınıza takılan bir durum olur, bir söz konusu olur. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz bizlere hanımlar. Görüşmek üzere o zaman. Hayırlı akşamlarınız olsun.